Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda Ubuntu Airdrop Bot hakkında biraz bilgi vereceğim. Botu start ettikten sonra size rastgele bir resmin içinde kodlar veriyor. Bunu mesaj olarak gönderdiğinizde sıradaki ekranda bilgilendirme mesajı geliyor. 25 Ocak ve 8 Şubat arasında olacakmış bu airdrop ve ilk katılan 2000 kişiye artı rastgele 2000 kişiye de toplam 4000 kişiye bu Ubuntu tokenler dağıtılacakmış. Bu Binance Smart Chain altyapısını, network'ünü kullanan bir airdrop, bir sistem. Bu bilgilendirme mesajından sonra direkt hemen Begin butonuna basarak buradan devam ediyoruz. Bizden yapmamız gereken görevlerden bahsediyor. Hemen buradan continue demeden ilk önce Ubuntu Telegram grubuna ve buradaki Global Crypto Paradise grubuna katılmamız gerekiyor. Hemen bunlara katıldıktan sonra geri, tekrar katıldıktan sonra Paradise'de katıldıktan sonra tekrar hemen geri ve continue butonuna basabiliriz sıradaki görev için. Buradan da Ubuntu airdrop'u için buradan Ubuntu'nun kendi Twitter sayfasını takip etmemizi istiyor. Hemen takip et butonuna basarak kaldığımız yerden geri devam edebiliriz. Hatta burada üstteki sol taraftan çarpıya basarak da bir önceki bota dönebiliriz. Sıra Global Crypto Paradise Telegram sayfasını takip etmeye geldi. Sayfa açıldıktan sonra takip et butonuna basıp tekrar sol üst köşeden çarpı butonuna basmanız yeterli. Daha sonra Telegram kullanıcı adınızı yazıp gönder dememiz yeterli. Daha sonra bizden Ubuntu'nun YouTube kanalını beğenmemizi istiyor. Beğenmek derken yani abone olmamızı istiyor. Hazır abone olmuşken ilk videoyu da beğenebiliriz.
Ubuntu Charity Token.
Daha sonra hemen geri gelelim tekrar bota.
Beauty.
Buradan da bizim YouTube profil linkimizi istiyor. Hemen bilmeyenler için de onu da göstereyim. Geri geliyoruz. Buradan mobilden yapanlar için kitaplık butonuna basıyoruz. Gelen ekrandan sağ üst köşeden kendi profil resmimize basıyoruz. Buradan da kanalınız bölümüne girdikten sonra hemen buradaki menüleri sola kaydıralım. Burada hakkında bölümü olacak. Bu hakkında bölümüne girdiğinizde size ait, kanalınıza ait bilgiler varsa, yaptıysanız daha önceden kanalı açarken açıklamalarınız, tüm detaylarınız burada gözükecektir. Buradaki de size ait YouTube kanalınızın linki. Bunu kopyalayıp kopyala diyelim. Hemen Telegram botuna giderek buraya biz yapıştırılıp gönderelim. Ve sıradaki görevimiz Discord kanalına girmemizi istiyorlar. Buradan da hemen mavi yazılı linke tıkladıktan sonra aç diyelim. Açmak istediğimiz tarayıcıyı seçelim. Çoğu kişi de bu tarayıcıyı seçilmeden direkt Chrome sayfasında açılacaktır. Buradan daveti kabul et demeden önce sol üst köşedeki butona tıklayıp masaüstü sitesi bölümünü işaretlememiz gerekiyor ki telefon kullanıcıları bu Discord grubuna katılabilsin. Örnek veriyorum, şu an masaüstü sitesi demeden kabul et dediğimde Android app'ine, uygulamasına yönlendiriyor. Hiçbir şekilde buradan daveti kabul edemiyoruz. O yüzden ilk önce sağ üst köşedeki 3 nokta, daha sonra masaüstü sitesi yazısına tıkladığımızda şu an sayfa yenileniyor. Masaüstü sitesinden, yani bilgisayardan giriş yapıyormuş gibi gösterip daveti kabul et butonuna basabiliriz. Buradan da Discord kanalına otomatikman katılmış oluyoruz. Ekran geldikten sonra yine sol üst köşedeki çarpıdan kapatıp direkt Telegram botuna kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bizden Discord'dan kullanıcı adımızı istiyor. Bilmeyenler için hemen bunu da göstereyim kısaca. Hiçbir şey yapmadan ekranı büyütün. Sol alt köşeye indiğinizde bizim yazmamız gereken kullanıcı adımız burada gözüken benim Gurcu87 ve hiç boşluk bırakmadan kare 3530. Aynı bu şekilde yazıyoruz. Kareden önce tabii ki ilk önce kullanıcı ismimiz. Orada yazdığı gibi küçük harflerle Gurcu87 kare 3530 ve gönder diyoruz. Sıradaki görevimize geçiyor. Bizden BEP20 adresimizi istiyor. Hemen Tron veyahut da MetaMask uygulamasına gidip BEP20 adresimizi alıyoruz. Bu şekilde sürekli uygulamalara gidip BEP adreslerinizi almak zor oluyorsa, örnek veriyorum, Trust Wallet'e gittiğinde sonuçta güvenlik sebebiyle parmak izi okutturup buradan BEP20 adresini araması zor geliyorsa size tavsiye edebileceğim bir uygulama var. Play Store'a Color Note yazdığınızda bu uygulama gelecektir. Ekranda görüldüğü gibi sarı not defteri üzerine note yazan uygulama olmasına dikkat edin. Bunun güzel yanı, birden fazla notunuz varsa ekrana bu şekilde küçük notlar ekleyebiliyorsunuz. İster içi görünür şekilde, isterseniz bu şekilde içi görünür şekilde, ben mesela alınacaklar diye eklemişim burada hangi kriptoları almak istiyorum şeklinde veyahut da içi görünmeyecek şekilde mesela kişisel bilgiler yazıyor. Buraya tıkladığımda ben eğer istersem şifre de koyabiliyorum bu uygulamaya. Bu uygulamaya zaten Google hesabınızla giriş yapıyorsunuz ki e-posta hesabıyla tekrar yeni telefonunuzda giriş yaptığınızda tüm notlarınız Geri geliyor. Yalnız tabi ekrana geri gelmiyor. Ekranı tekrar ekranı küçülterek buradan widget'lar bölümünden hemen bir geri geleyim. Tekrar işaretleyerek göstereyim. Buradan widget'lar bölümünden buradan color note'u bulmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi buradan color note'tan ister ekle butonuna basarak direkt ana sayfaya yönlendiriyor sizi. İsterseniz burada not üzerine elinizi parmağınıza basılı tutarak ekrana bir not ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de farklı farklı notlar oluşturabiliyorsunuz. Benim kullandığım uygulamalardan biri, gerçekten harika. Bu şekilde kripto adresler diye ben kendime bir not oluşturdum. Hemen buraya giriyorum. Buradan üstten düzenle butonuna basıyorum. Çünkü burada numaraları kendi otomatik algıladığı için bazen arama numarası olarak da algılayabiliyor. O yüzden düzenleye bastıktan sonra buradan kendi hangi BEP20 hesabımı kullanmak istiyorsam onu seçiyorum. Genellikle Trust Wallet'in BEP20 hesabını kullandığım için direkt buradan seçip kopyala, Telegram botuna geri dönüyorum. Direkt yapıştır ve gönder diyerek airdrop'a katılmayı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde görüldüğü gibi her şey tamamdır. Şimdi sadece size verilen bu size ait olan özel referans linkinizi istediğiniz yerde istediğiniz sosyal medya platformlarına paylaşarak kendinize daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Umarım güzel, detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığınız yer olursa yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik her şey bu kadar. Herkese bol kazançlar.